Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pırasalı börek yapacağız. Malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Önce derince bir kabıma unumu ekledim. Unun ortasını havuz gibi açtıktan sonra tuzu, sirkeyi ve suyu ekleyip içeriden dışarı doğru olacak şekilde hamurumu yoğurmaya başladım. Hamurunuzu ne kadar iyi yoğurursanız ve özlü bir hamur olursa o kadar güzel olur. Hamurumu yoğurduktan sonra biraz sert bir hamur oldu gördüğünüz gibi. Kapağını kapatıp bir kenara beklemeye aldım. Diğer tarafta pırasalarımı ince ince doğradım ve üzerlerine yoğurdunu, bolca yoğurt kullanıyorum. Tuz, baharatlarını ekliyorum. Karabiber ve pul biber kullandım. Dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz tabii ki. Yoğurt kullanmamın amacı peynir gibi bir tat veriyor arkadaşlar ve çok lezzetli oluyor. Mutlaka bu şekilde deneyin. Sade pırasalı yapmayın. İç harcımı da karıştırdıktan sonra şimdi hamurumu açmaya başlayacağım. Hamurum büyük olduğu için iki beze şeklinde yapacağım. Önce hamurumu bezelere ayırıyorum. Gördüğünüz gibi özlü ve çok güzel bir hamur oldu. Dinlendirmeniz önemli bu arada. Şimdi önce merdane ile birazcık inceltip daha sonra oklavayla daha ince, daha eşit bir hamur açmaya çalışacağım. Ben tabii çok profesyonel hamur açamıyorum ama elimden geldiği kadarıyla açmaya çalıştım. Bunda çok yuvarlak ya da çok muntazam hamur açmanıza zaten gerek yok. Çünkü birazdan göreceksiniz hamuru yırtarak şekil vereceğiz ve o şekilde dolamasını yapacağız. Bu Kütahya'mızın yöresel bir böreği aslında. Dolamber böreği de denir. Diğer yörelerdeki kol böreğine de benzetilir ama kol böreğinden farkı dışarıdan içeri doğru yırtılarak açılması ve o şekilde şekil verilmesi. Hamurumu açtıktan sonra üzerini bu şekilde yağlıyorum. Yağ hamurumun biraz daha çürümesini ve daha kolay açılmasını sağlayacak. Kenarlarını bu şekilde kapatarak önce yağı her tarafına sürüyorum. Daha sonra da elimle bu şekilde yediriyorum. Bir 5-10 dakika bekledikten sonra böyle elimle açması çok daha kolay oluyor. Bakın gördüğünüz gibi çok ince ve kenarlarını elimle çekerek incelttim. Kenarları ne kadar ince olursa hamurunuz o kadar çıtır çıtır olacak. Her yerini bu şekilde incelterek açtım. Yırtılması hiç önemli değil çünkü birazdan bilerek yırtacağız zaten. Ve harcımı kenarlarına bol bol koyuyorum arkadaşlar. Önce kenarlarını üzerine kapatıyorum. Daha sonra da her yerini masanın etrafında dönerek bu şekilde katlayacağım. Bakın dolamaya başladım artık. Bu sayede ortası incelecek ve hamurum, böreğim eşit bir şekilde sarılacak. Böyle döne döne her yerine eşitçe sarıyorum arkadaşlar. Bakın yırtılmaya başladı bile.
Bu sarma işlemini yaparken hamurunuzu kesinlikle sıkıştırmayın. Gayet rahat bir şekilde sarın ki sert, sıkı bir hamur olmasın. Çok çıtır çıtır olacak. Ben yağlı kağıt kullanmadım. Tepsimin tabanını yağladım ve bu şekilde sardım. Şimdi üzerine susam ve çörek otu serpiştiriyorum. 180 derece fırında kızarana kadar pişireceğim. Ve böreğimin son hali de bu şekilde. Üzeri çıtır çıtır, içi de yumuşacık bir börek oldu. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.